Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Android telefonlarda WhatsApp kilit ekranı bildirim gizleme ayarları nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar telefonun ayarlar bölümüne giriyoruz. Daha sonra buradan uygulamalara girdikten sonra uygulamaları yönete basıyoruz arkadaşlar. Ve uygulamaları ara bölümünden WhatsApp yazıyoruz. Ve buradan arkadaşlar bildirimlere dokunuyoruz. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi seçenekler karşımıza çıkıyor. Bildirimleri gösterin sağındaki ikonu gri hale getirirsek arkadaşlar bütün hepsinin bildirimlerini kapatacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kilit ekranı bildirimlerine izin ver bölümündeki sağ tarafındaki ikonu gri yaparsak artık kilit ekranındaki bildirimleri artık görmeyeceğiz. Kayan bildirimlere izin ver, bildirim rozetlerine izin ver seçenekleri var arkadaşlar. Aynı şekilde kapatmak için sağındaki ikonu gri hale getirebilirsiniz. Burada arkadaşlar sohbetler ayarı var. Buradan bildirimleri göster seçeneğine eğer devre dışı bırakırsanız artık sohbetlerdeki bildirimleri almayacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar WhatsApp'la ilgili bütün bildirim ayarlarını yönetebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.